Bir yapımı var bunun.
Evet, Balıkesir Tanıtım Günlerinde Kepsut Belediyesi'nin standındayız şu anda. Evet, farklı ilçe belediyelerinin standlarından gelenler de var.
Yani fındık zaten bir Karadeniz'de oluyor, bir de bizde oluyor.
Burhaniye'den örneğin.
E, ticari olarak bizde oluyor.
Şu an Kepsut Belediye Başkanı İsmail Cankul onlara ürünleri ve ilçeyi anlatıyor.
Bir bölge var bizde. Orada e, fındık üretimi yapılıyor. Aynı Karadeniz'deki gibi. Ve Giresun fındığıyla yarıştırıyoruz. Kalite olarak. Yani şimdi bunu söylediğim zaman ya ne alaka diyorlar. Yani Balıkesir'de fındık mı olur diyorlar ama oluyor yani. Evet, e, öncelikle tabii bu Balıkesir tanıtım günleri e, önemli e, bir rol oynayacak Balıkesir'in tanıtımıyla ilgili. E, bu etkinliklerin tabii düzenli yapılması lazım. Balıkesir'de ve Ankara'da düzenli şekilde yapılması lazım. Çünkü e, İstanbul biliyorsunuz yirmi milyona yaklaşmış bir nüfus e, ve Türkiye'nin her e, ilinden insanların yaşadığı bir bölge. Balıkesir'i sadece işte yazlıkçı e, İstanbullularla tanıyoruz. Ve onların da gittiği bölge belli zaten. Sadece işte Marmara Adası, Avşa Adası ve bizim Edremit Körfezi dediğimiz Ayvalık'tan Gömeç, e, Burhaniye e, ve Altınoluk e, o sahil bandını e, biliyorlar. Onlar da zaten oradan bir arsa satın alıp bir şekilde yazlık sahibi olup işte bütün yazı e, deniz ve ev arasında geçiriyorlar. Ama biz tüm Balıkesir'i bu şekilde tanıtırsak birçok değeri olduğunu göstermiş oluruz. Sadece deniz ve e, güneşten ibaret olmadığını, kumdan ibaret olmadığını göstermiş oluruz. İşte bizim e, biraz iç kesimde e, kalan ilçelerimizin de e, bu Bigadiç'inden Sındırgısı'na, Savaştepe'sinden Dursunbey'ine, Kepsut'una bu bölgede de birçok e, gezilebilecek, turizm açısından gezilebilecek, dolaşılabilecek yerler olduğunu göstermek zorundayız. Tabii bu arada neler gezerken oralardan neler alınır, o ilçelerin özellikleri ne, ne yenir, ne içilir, bunları da görmeleri önemli. Onları da tanıtıyoruz. İşte dediğimiz gibi fındık bir Karadeniz'de yetişiyor, bir de bizim Kepsut'umuzda yetişiyor. Bunu bilmez kimse ama biz de e, fındık üretimi ticari olarak da. E, şimdi bunu sıralayayım desen şeftali gelir önce akla. Çünkü yıllarca e, Kepsut, Kepsut şeftali üretimiyle öne çıkmış bir ilçemizdi. Ama bunun yanında şimdi fındık da üretiyoruz, e, badem de üretiyoruz. E, ve bizim bölgemizde biliyorsunuz e, çeşitlilik de çok fazla. Tarıma çok uygun alanların olmasından dolayı. Ama fındığımızı e, biz Karadeniz'de yarıştırıyoruz kalite olarak, nem oranı olarak. Yani bunu e, ben söylemiyorum. Bunu, bunun fizibilitesini yapan uzmanları söylüyor. Gerçekten Giresun fındığıyla başa baş yarışacağını, yarışabileceğini söylüyorlar. Çünkü o kalitede, o yağ oranında bir fındık üretiminin olduğunu söylüyorlar. Yine ödüllü, coğrafi işaretli olan e, bizim katık peyniri dediğimiz dağarcık içinde, keçi dağarcığı içinde üretimi yapılan Bazı bölgelerde küflü peynir de denir. Ama bizim çocukluğumuzun e, ve e, doğduğumuzdan beri bizim mayamızdır bu. Biz katık peynirlerine büyüdük. E, bunu güzelce keçi dağarcıklarının içine basılır. Yazdan yapılır ve bu kışın açılarak yenirdi. Bunun şimdi üretimini seri olarak yapacağız. Bir mandıra kuruyoruz. İşte e, kooperatifimizin başkan vekili de yanımızda. Ve tüm Türkiye'ye bunun tanıtımını ve dağıtımını yapacağız. İnternet üzerinden satışını yapacağız. Ve e, gerçekten tamamen organik bir şekilde üretimini yaparak o eski tadı, o eski lezzetiyle tüm Türkiye'ye e, bu peynirimizin de tadına baktıracağız. Tabii bizde gezilebilecek bölgeler de çok. E, bizde e, çok büyük kanyonlarımız, e, vadilerimiz, mağaralarımız, tarihi yerlerimiz, e, çok güzel yerlerimiz var. Bunları da Kepsut'a gelen e, ziyaretçilere rahatlıkla e, buraları da gezdirip dolaştırabileceğiz. Yani sadece e, ilçelerin e, konumları, kendi üretimleri, kendi ticaretleri değil, artık turizmle çekmek lazım. Turizmle de gelir elde etmelerini sağlamak lazım. Ama bunu yapabilmek için işte böyle tanıtımlar yapmak lazım diyorum.
Şuradan iki üç tane ekmek alabilir miyiz? Bir şey.
Tabii tabii, tabii tabii. Buyurun.